Ve değerli dinleyiciler, telefon hattımızda Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan var. Alo, merhaba hocam.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Çağatay Bey.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Allah'a şükür, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz hocam.
Evet, evet,
Şimdi okullarda bir ara tatil verilmişti ama tekrar başlıyor.
evet.
Bu tatilden sonra çocuklar da tabii ki bazıları okula uyumda zorluklar yaşayabilirler. Peki okula uyumu konuşacağız bugün. Okula uyum sorunu nedir? İsterseniz bununla başlayalım. Sonrasında da devam edelim.
Tabii okula uyum şu anda tabii ara tatil verildi. Ara tatilden sonra ikinci dönem başlıyor. Bu arada bir akademik başarı da öğrenciler için sorgulanıyor şu anda.
Hı hı.
Yani anne baba, okul, ders. Yani bir tane bazı ödevler var. <clears throat> Burada yani anne baba tutumu da çok önemli. Yani öğrencinin okul bağlılığı da çok önemli. Yani öğrenci okula severek mi gidiyor, okula bağlılığı yüksek mi değil mi? Bunu bir kere bilmek önemli burada. Çok akademik başarı ve okula uyumda.
Hı hı.
Yani okula bağlılık iyi ise okulu seviyor ama bazı korkuları varsa farklı bir şeydir. Yani okula bağlılığı yok. Her okula giderken hep böyle sanki bir şeye gidiyor gibi, çok sıkıntılı mahkemeye gidiyor gibi bir duyguyla gidiyorsa çocuk, burada bunun bir sebebini bulmak lazım. Zorla götürmek yerine mesela evde bir şey vardır, problem vardır.
Hı hı.
Çocuk aklı evde kalır. Anneme bir şey olur, annem hasta yahut da evde bir sıcak, huzurlu ortam yok.
Hı
Ya da anneye çok bağlı olur. Okul korkusu, okul fobisi dediğimiz durum oluyor. Aslında okul fobisi değil o. Okula gitmeyi, okulu yabancı gezegen gibi görüyor. Orada yalnız kalıyor. Anneye fazla bağımlı çocuklar. Bunlar da okula uyumda zorluk çekiyorlar. Hem akademik başarıda zorlanırlar. Ama burada anne baba da fazla yufka yürekli davranıp onunla birlikte okula gider, hep yanında devamlı kalırsa, onu okula uyum sağladıktan sonra geri çekilmezse çocuk şey olur.
hı.
Yani anneyi hep kapıda bekler. Yan gözle kapıya bakar. Annesi dışarıdaysa o derste durur. Bu şeydir tabii. Yani okula ilkokul öğrenciler için, özellikle ilk sınıflar için ciddi bir sorundur. Ama anne baba başını okşaya okşaya hayır gideceksin diyecek okula. Yani burada çözüm o.
Hı hı.
Yani bunun gibi yani bir de akademik başarı burada bir ölçülmeye başlıyor. Yani akademik başarısızlığın varsa başarı, yani okula gittiği halde <clears throat> böyle akademik başarısızlıkla ilgili Birçok böyle ölçme değerlendirme sistemleri var. Orada akademik başarısızlığı düşünülen şeylere rehber öğretmenler akademik başarısızlık anketi var. Onu yapılır. O ankette kişinin bireysel nedenler mi var, ailevi nedenler mi var, okuldan kaynaklanan ya da öğretmenden kaynaklanan nedenler mi var? Bütün bunlar araştırılır, ona göre çözüm aranır. Yani onun o ankette böyle yani bir 10-15 dakikalık bir anket o. Onu o çocuğa verip uyguladığı zaman oradan sorulara cevap veriyor. Çıkar ortaya. Mesela şöyle bir örnek vereyim ben. Diyor, <clears throat> derslerden düşük not alma sebebini tespit etmek için sana yardımcı olmak amacıyla bir anket hazırladık diyecek. Bizdeki şu ifadelerden hangisi düşük olanını ders çalışmamı engelleyen nedenleri işaretlerseniz hangisidir?
Hı hı.
Filanca derslerinden dolayı diye yazacak. Mesela ailem çok kalabalık. Ailemden ayrı kalıyorum. Öğretmenimin anlattıklarını anlamıyorum. Dikkatimi derse veremiyorum. Sınıfta öğreniyorum ama fakat hemen unutuyorum. Ya da bu derslere ilgi duymuyorum. Bu derste verilen bilgiler benim işime yaramıyor. Okulla oynamayı çok seviyorum. Oyun oynamayı seviyorum. Ödevlerim çok ağır geliyor. Ders çalışmayı sevmiyorum gibi böyle maddeler vardı. O maddeleri doldurur çocuk, işaretler hangisi onunla ilgiliyse. Daha sonra bunlar rehber öğretmenler bununla ilgili değerlendirme yapar. Buna göre kök nedeni bulur ve onun üzerinden okul eğer kendisiyle ilgilisi onu düzeltir. Aileyle ilgisi varsa aileye bilgi verilir. Çocuğa bu konuda onun üzerine bireysel, yani kişiye özel çözümler üretmemize de sebep oluyor bu. Onun için başarısızlık deyip hemen tek nedene bağlı çocuğa baskı yapılırsa ya da özel hoca tutulursa, devamlı yapılırsa bazen yüksek motivasyon da geri tepiyor. Yani devamlı yüksek motivasyon dediğimiz hani pozitif motivasyon var böyle hep yaparsın, başarırsın, aslansın, kaplansın dedikçe çocuk bu sefer sorumluluk duygusu yüksekse çocuk bu sefer yani mesela niye 97 aldığı zaman niye 100 alamadın diyen anneler var böyle mükemmeliyetçi ya da öğretmenler var. Böyle durumlarda çocuk yani nasılsa memnun edemiyorum annemi der, bırakıverir. Hiç bu sefer hiç yapmama hatası yapar. Yani böyle 100 yerine 90 almaya bile memnun olamayan bir şey varsa, bir aile varsa yahut da öğretmen varsa, olumlu tarafları görmüyorsa burada çocuk motivasyonu kırar bu. Yüksek motivasyon olduğu için hiç yapmama. Yani siyah beyaz düşünce dediğimiz, yani iki uçlu düşünce. Halbuki gri alanlar da vardır.
Hı hı.
Yani onun için ya siyah ya beyaz değil, gri alanlar da var. Bunları tespit etmek akademik başarı açısından önemli. Yani tabii okula uyum ve akademik başarı da tabii sadece bu eski bilgi, mesela 20. yüzyıl Becerilerle 21. yüzyıl becerileri değişti. 20. yüzyıl becerileri teknik ve akademik başarıyı ön planda tutuyordu. Şimdi 21. yüzyıl becerileri hayat başarısı için akademik başarı artı sosyal ve duygusal başarı ön plana çıkıyor. Çünkü sosyal ve duygusal başarıda neler var? Çaba var, motivasyon var, kişinin bir şekilde tutum ve davranış strateji geliştirme, hedef belirleme, otokontrol becerileri var. Yani sonra kişinin kendi hedef belirlemesi, yani duygusal zekasını geliştirebilmesi, kararlılık öğrenebilmesi gibi özellikler var. Bunları öğrenemezse, insan ilişkilerini öğrenemezse çok bir konuyu çok iyi biliyor ama birisiyle oturup paylaşıp anlatamıyor. Yani anlatamıyor.
Hı hı.
Yani bir söz vardır böyle, ben çok şey yapıyorum. İnsan Sokrates gibi düşünmeli ama babaannene anlatır gibi anlatmalı.
Hı hı.
Yani bu bir beceridir. Bunu kazanmak için kişi bu şekilde yaparsa eğer en zor şey budur ama. Yani komplike bir konuyu kısa anlatmak en zor şeydir diyor Da Vinci. Mesela komplike bir konuyu işte bunlar, bu becerileri kazanmak, dil anlatım becerilerini kazanabilmek önemli.
Evet.
Yani kişinin bu akademik başarıda sosyal başarı ve duygusal başarı beraber ele alınması gerekiyor. Yani şu anda testlerde bu yani SAT imtihanlarında biliyorsunuz yani uluslararası şeyler var. Yani sürdürülebilir, ölçülebilirlik var. Sadece senede bir defa üniversite girerken bir defa bir sınav değil de bizdeki gibi şu anda yani en başka bir çözüm bulunamadı ama ideal olan senede birkaç defa böyle SAT gibi böyle yetenek sınavları yapıp o bilgi seviyelerini ölçüp aynı zamanda da kişinin motivasyonunu da ölçüyor. Yapılıp ondan sonra 3 senenin ortalamasını alarak bir üniversite için karar verilir.
Hı hı.
Yani bu tarzda sürdürülebilir, ölçülebilirlik olması da tabii şey açısından, yani eğitim sistemi açısından da önemli. Yani bunu biz ergeç yapmak zorundayız. Yani bu şu an 21. yüzyıl becerileri bize yani ölçme ve değerlendirmede daha öyle <clears throat> ideal yöntem arayışına itiyor. Sadece bilgi seviyesini ölçerek bir insan hayatıyla ilgili başarılı başarısız demek son derece yani sakıncalı ve işte okuldan kaçmalar artıyor, şiddet olayları artıyor, böyle intihar girişimleri artıyor, birçok olaylar artıyor. Yani okul terkleri artıyor. Bütün bunları önlemek için muhakkak şeyle ilgili yani burada öğretmen, eğitimcilerin Buradaki göstereceği tutumlar çok daha şey kazanıyor tabii bizim için önem kazanıyor. Yani öğrencinin dersi sevmesi nasıl sağlarız diye odaklanması gerekiyor burada. Yani okul bağlılığı açısından özellikle bu önemli. Ve bireysel yöntemlere de şey yapabilmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani okul ortamını da öğretmen, arkadaş ilişkileri hepsi önemli. Mesela okul dışı etkinlikler var. Okul bağlılığını artırıyor onlar. İşte takımlar, sporlar, çeşitli böyle çeşitli yarışmalar, bunlar bizde de güzel yapılıyor onlar. Bunlar <clears throat> yani bir de bu motivasyon tekniklerinde böyle genellikle dışsal hedefle bizim kültürümüzde çok fazla yapılıyor hata. Yani içsel hedefler koymak lazım kişinin. Yani dışsal hedef filanca kişiyi geçeyim hedefidir. Halbuki içsel hedef kendine bir hedef koyar. O hedefe göre ona ulaşmaya çalışır. Böyle durunca da başkanın başarısı karşısında özgüveni kırılmaz. Ve şey yapmaz, kendini kötü hissetmez ve eksiklik, değersizlik duyguları olmaz. Yani kendini benlik saygısı bozulmadan bir kişinin başarı yolunda ilerlemesi önemli.
Hı hı.
Ama başkalarına kıyaslayarak yapılan motivasyon teknikleri son derece özgüven kırıcı ve kıskançlık duygularını artırır, şey yapar. Yani kişiyi devamlı hatta barışçıl olmayan bir rekabete iter. Yani bunun için yani bir de beklentileri doğru, gerçekçi beklenti oluşturmak gerekiyor. Yani beklenti yönetebilmek, yani beklenti gerçekçi olmayan beklenti olursa hayal kırıkları oluşuyor.
Hı hı.
Bunları çocuk hayata atıldığı zaman birçok öğreneceği akademik becerinin yanında işte diğer sosyal becerileri de öğrenebilmesi için muhakkak sosyal ortamın içinde olması gerekiyor. Arkadaş arasında olacak, hata yapacak, öğrenecek.
Hı hı.
Tartışacak, öğrenecek. Akran zorbalığı yaşayacak, öğrenecek. Yani bunun için yani fanus içerisinde çocuk büyüttüğümüz zaman o çocuk devamlı bir yüksek bir güce bağlanma ihtiyacı hisseder. Yahut da işte birisine sığınarak ayakta kalmaya hitap eder. Bu çağda yani bencillik olmadan bireyselliğin olması lazım. Yani bencillik de aşırı uçta da tabii bu sefer yalnızlığa götürüyor. Yani kişinin yani hayır diyebilmesi bir entelektüel beceridir. Yani gerekiyorsa anne babasına gerekçelerle birlikte hayır anne öyle değil böyle düşünüyorum ben diyebilmeli bir çocuk. Bu ancak böyle baskı, korkunun olduğu ortamlarda değil, özgüvenin olduğu ortamlarda olur. Mesela Namık Kemal'in çok güzel bir sözü var böyle. Fikirlerin çarpışmasından, taşların nasıl birbirine çarpmasından kıvılcım çıkarsa fikirlerin çarpışmasından hakikat kıvılcımları çıkar diyor.
Fikirlerin çarpışmasından. Onun için fikir, kanıt, karşı kanıt, tez, antitez, sentez. Buna ihtiyaç var. Okulda bunlar yapılırsa, mesela eğitim sistemlerinde böyle kuzu gibi oturan öğrenciler değil, soran, merak eden öğrenciler önemli. Hatta matematik Nobel'i alan bir hanımefendi var, ismini şimdi hatırlayamadım. Ona soruyorlar, siz matematik Nobel'i aldınız bir kadın olarak, bunu neye borçlusunuz diyorlar. Gülüyor, diyor ki söyleyeceğim ama inanmayacaksınız diyor. Ben anneme borçluyum diyor. Nasıl? Şaşırıyorlar. Nasıl diyor. Ya ben okula gittiği zaman bütün yani anneler babalar çocuk okuldan döndüğü zaman çocuğa şöyle sorar. Öğretmen ne sordu, sen ne cevap verdin falan, bunlar konuşulur diyor. Ama benim annem öyle yapmıyordu. Bana diyordu ki sen öğretmene ne sordun diyordu.
Hı.
Yani öğretmene ne sordun? Yani o derece ki doğru soruyu sormak da önemli.
Evet.
Yani çocuğun özgüvenini, akademik öz yeterliliğini artırıcı bir yaklaşım anneninki. Motivasyonu artırıcı bir yaklaşım. Sen yaparsın, başarırsın diyor. Ne sordun ve çocuk giderken öğretmene ne sorayım ben diye düşünüyor sınıfta. Öğretmen bana sorar, sormasın aman diye kaçmıyor. Tam tersi ben ne sorayım diye soruyor. Yani bu özgüven artırıcı bir yaklaşım. Bizim anne babalarımız da öğretmenlerimiz de bunu sınıf akademik öz yeterlilik için ve şey için kişinin yani kendine özgüveni kazanması ve kendini geliştirmesi için bu şey çok önemli. Benlik saygısı çok önemli. Benlik saygısını bir artırman tutum matematik Nobel'ine götürüyor kişiyi. Düşünebiliyor musun? Onun için yani basit gibi gözüken bir şey bir kişinin hayatını nasıl etkilemiş. Bu nedenle anne baba tutumlarla birlikte yani bir de öğretmenin en güzel öğretmen şeydir, öğretmenin kişiliğidir ya. Çocuk için öğretmen bak önümüzdeki hafta eğitim <clears throat> öğretmenler haftası olacak.
Hı hı.
Yani burada çocuklar akademik başarısında o da çok şey önemli. Öğretmenin kimliği, kişiliği. Öğretmen özellikle ilkokulda çocuğun kahramanıdır. Anne babadan sonra ikinci şeydir ona dış dünyada. O öğretmeni sevdiği zaman çocuk dersi seviyor. Dersi sevdiği zaman da başarısı artıyor. Peki çocuğun ders sevmesi için ne yapması burada? Öğretmenin de öğrenciyi sevmesi önemli. Çocukları seven bir öğretmen olduğu zaman sevgiyle yaklaşan çocuklar da farkında olmadan dersi seviyorlar, öğretmeni seviyorlar. Yani öğretmeni şey gibi her hareketin neredeyse kutsallaştırır gibi şey yapıyorlar. Şimdi ilkokul öğretmenlerimiz onun için bizim hayatımız hep böyle Gelişen ruhumuza tohumlar atmış kişilerdir.
Hı hı.
Yani çoğumuz unutmayız o bize rehberlik yapan o en şey dönemimizdeki okul, ilkokul hatıralarımızı. Yani bu nedenle biz yani öğretmenin yani görev gerçekten kutsal bir görev. Yani gerçekten ve öğretmenlik sadece bir eğitim, sınıf yönetimi yapan, bilgi aktaran kişi değil. Öğretmen sınıf lideri ve aynı zamanda da bir sanattır öğretmenlik. Sadece bir eğitim değil, sanattır ve çocuğa yani nasıl bir bitki diktiğiniz zaman ona bir can suyu lazım. Çocuğa okulda can suyu verir öğretmen. Hayata tutunmasını sağlar. Sınıfta böyle işte şeyleri başarısız olan öğrencileri biraz önce söylediğim gibi yöntemlerle, sorularla araştırarak onların başarısızlığın nedenini bulur. Bir de şey var. Yani bir çoban da mesela, bir çoban bile böyle sürüye baktığı zaman iyi çobanlar sürüde topallayan hasta olanı hemen anlarlar bir bakışta. Hayvanı anlarlar ve oradan onun tedavisini seçerler. Çünkü dili yok ki onların. Yani onun için çocuklar da ilkokulda yok özellikle onlar anlatamaz dertlerini. Susarak, küserek ya da davranış bozuklukları yaparak, altına kaçırarak falan tepki verirler. Yani bunların bir şeydir aslında, yardım çağrısıdır onlar için o anormal davranışlar.
Evet.
Cezalandırılacak bir şey değil, yardım çağrısıdır. İşte bunları anlayabilmek tabii yani eğitimcilerin şeyi yani tecrübesiyle de yakından ilgili ama bunlar akademik olarak da tanımlanmıştır. Yani başarısızlık nedenleri anketi gibi anketlerle rahatlıkla her eğitimci bunu biliyordur, eğitim fakültelerinde yetişenler. Ya ben öğrencilik yıllarımda biliyorum, öğretmen okulları vardı, yüksek öğretmen okulları vardı. Oradan yetişen öğretmenler çok kaliteli oluyordu ya. Onlar yani eğitimi biliyorlardı.
Evet.
Hatta bir eğitimci bana şöyle dedi. Ya dedi, yüksek öğretmen okulundan gelen bir öğretmen olduğu zaman biz dedi öğretmen olarak başka birisi anlatıyor. Ona hep demek ona bakardık. Hangi durumda ne yapıyor, nasıl tepki veriyor. O kadar onlar iyi, tecrübeli ve yetişmiş ki birçok şey onlardan öğrendik dedi mesela bir öğretmenin birisi bana.
Evet. Hocam toparlayalım, bir iki cümleyle veda edelim size.
Yani evet, tabii. Tabii. Yani onun için akademik başarıda, akademik uyumda burada öğrenci ayağı, aile ayağı, öğretmen ayağı hepsi önemli. En önemli şey öğrencinin dersi sevmesini, motivasyonunu önemsemek. Ailenin de burada olumsuz model olmamasını gözlemlemek, bireysel ihtiyaçları ayırt edebilmek. Ben bütün gençlere Yani bütün gençlere hayata, geleceğe ümitle bakmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü şey var, yani küresel bir olaylara, politik dalgalanmalara bakarak hiç karamsar, ümitsiz olmasınlar. Türkiye çok zorlukları aşmıştır. İnşallah bu zorlukları da aşacak. Onların kendi hedeflerine, başarılarına odaklansınlar. Dış dünyadaki olayları ikinci planda onlar için. Birinci planda kişinin kendi geleceğiyle ilgili önemli adımlar atmasıdır diye bir temennide bulunayım.
Evet.
Evet.
Diyelim, teşekkür ederim hocam size.
Rica ederim. Estağfurullah.
Değerli dinleyiciler, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon attığımızdaydı.
Estağfurullah.
Aktardıklarından dolayı teşekkür ediyoruz kendisine.
Rica ederiz. Estağfurullah. İyi yayınlar.
Sağ olun.